Merhaba, ben Mustafa. Bu videomuzda Demirdöküm Kalisto markası kombimizin daha önce akış dürbününü değiştirmiştik. Yani sıcak su problemimiz vardı. Şimdi farklı bir arızayla karşı karşıyayız. Fan motoru çok gürültülü bir şekilde çalışıyor ama kombimiz çalışmıyor. Şimdi kombimizi sökeceğiz. Bakalım arıza neden kaynaklanıyormuş. Hep birlikte sırasıyla takip ederek devam edeceğiz. Eğer fan motorunda herhangi bir sorun yoksa daha sonra diğer adımları takip ederek arızayı bulmaya çalışacağız. Çok fazla konuştum. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Evet. Kombimizi şöyle söktük. Göstereyim. Şu anda çalışmıyor. Şimdi şartelini şuradan bir açalım. Sesi bir dinleyin bakalım. Gördüğünüz gibi şuradaki gazı yukarıdaki borudan dışarıya atan pervane inanılmaz gürültülü çalışıyor. Evet, gayet gürültülü çalışıyor. Şimdi bakalım bunu sökeceğiz yerinden. Bunu tamir etmeye çalışacağız. Umarım başarılı oluruz.
Just enough to make you smile. And you need me.
Fan motorumuz bizim burada. Onu yerinden çıkartacağız ama şu yan kapağı da çıkartalım. Rahat görebilmek adına.
And all your fear that you.
Yan tarafı da çok kolay sökülüyor zaten. Yani demir döküm her aşamada rahat müdahale edilebilsin diye yapmış. Şöyle göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi fan motorumuz burada. Bunu sökmeden önce bir fotoğraf almanızı tavsiye ederim. Eğer siz kendiniz yapacaksanız. Kablo bağlantısı basit. Bir tane şase var burada. Artı ve eksi nötr ya da farz diyebiliriz. Şu motorun çalışmasını sağlayan. Şimdi burada daha önce biz bunu sökmedik ama daha önce bu bir işlem görmüş bizden önce. Biz 6 yıldır bu kombiyi kullanıyoruz. Bu kombi sıfır bir kombi değil. Ama inanılmaz yanlış bir hareket yapılmış. Neyse, videoyu seyredin. İlerleyen dönemde anlatacağım. Bu fan motoru ne işe yarıyor onu da söyleyeceğim. Şurada protostat var. Bakın şurada. Bunda ne işe yaradığını anlatacağım. Şimdi şu fan motorunu yerinden çıkartalım. Şurada 2 adet vidası var. Yerinden çıkartalım. Önce şu kablolarını çıkartalım.
Evet, kabloların elektrik bağlantılarının yanına çıkarttık. Şurada protastatın bağlı olduğu bir hortum var. Bu hortum da çok önemli. Bunun da ne işe yaradığını anlatacağım size videonun ilerleyen döneminde. Çalışma mantığını tamamen anlatacağım. Bunlar gerçekten bu kombinin çalışması için önemli parçalardan biri bu ikisi. Bu iki parça tamamen emniyet açısından yanma odasındaki gazı dışarıya atmasını sağlayan aslında önemli parçalardan birileri aslında. Evet, söktük. Bu şekilde yerinden çıkartıyoruz. Aslında sökülüş o kadar basit bir parça. Yeni kullandığımız için biraz sıcak ama gerçekten önemli. Şimdi buradaki şu detayı da göstereyim size. Bunu göreceksiniz zaten. Yapılan hatayı göstereceğim size. Daha önce, bizden önce bu işlem yapılmış maalesef. Bir işlem görmüş bu cihaz. Evet. Şöyle göstereyim. Şimdi bu fan motoru. Fan motoru ne işe yarar arkadaşlar? Fan motoru şu yanma odasındaki, şöyle göstereyim. Şu yanma odasındaki yanmış olan gazı bacadan dışarı atmaya yarar. Şuradaki protostat ise şuradaki gördüğünüz önemli bir parçadır. Bu hortum vasıtasıyla fan motorun çalıştığını basınçla, şöyle çok küçük bir basınçla bildirir. Fan motorun çalıştığını, yani yanma odasındaki gazın fanla dışarı atıldığını buradaki protostat algılar. Gördüğünüz gibi bir artı bir eksi girişi var. Bu anakarta, yani şuradaki karta sinyal gönderir ve kombi bu şekilde çalışmaya başlar. Eğer fan direkt çalışıp kombiniz ateşleme yapmıyorsa, yani yanma odasında herhangi bir alev yoksa ve kombiniz direkt çalışıyorsa sorun protostattadır. Bunu değiştirmeniz gerekir. Gördüğünüz gibi basit, herhangi bir cıvatası yok. Şurada klemensleri var, yerinden çıkartıyorsunuz. Artı ve eksi bağlantısı var ve altında bir tane hortum var. Bu hortum şuradaki fan motorunun burada içerisindeki motor döndükçe havayı dışarı atıyor demiştik ya. Şuradan aldığı havayı buradan dışarı atıyor demiştik ya. İşte içerideki dolaşan basıncı protostata gönderiyor. Küçük bir basınç gönderiyor. Protostatı algılayıp anakarta fanın sağlıklı çalıştığını, içerideki gazın dışarıya atıldığını haber veriyor ve bu şekilde çalışıyor. Fanın yüksek çalışması sevgili arkadaşlar, fanın şu içerisinde şöyle aşırı bir kurum olur. Hani eskiden evlerimize kullandığımız sobaların bacalarını temizlerdik. Ben çocukken hatırlıyorum, annem babam temizlerdi. Bu da o şekilde bir kurum oluşuyor. Pörçözle içine pörçöz sıkarak suyla temizleyebilirsiniz bunu. Gelelim şu kısma. Yani aslında pervane, şurada pervane var gördüğünüz gibi. Şurada iki tane rulman var. Yani bildiğimiz bilye. Bir burada, bir de şu alt tarafta. Şöyle göstereyim. Şu kısımda rulman var. Buralara WD-40, yani şuraya ya da şuraya resmini koyarım. WD-40 sıkıyorsunuz. Bu fanın da sağlıklı çalışmasını sağlıyorsunuz. Temizlemiş oluyorsunuz. Şimdi burada yapılan bir hatadan bahsedeyim size. Bakın bu arkadaşlar, şu fan motoru biraz esnemek durumunda. Yani bu üst taraflara sağlam olsun diye daha öncesinde vida atılmış ama bu yanlış. Yani araçların amortisörleri gibi düşünün aslında. Bunun biraz Bunu da tam sökmeyeceğim. Bu şunlar yerinden çıkartacağız. Bunu bağlayan arkadaşlar sallanmasın diye bağlamışlar ama çok büyük yanlış. Bunun otomobillerdeki araba lastiklerindeki gibi, amasörler gibi yaylanabilir olması gerekiyor. Yani esnemesi gerekiyor. Şu anda gayet iyi oldu. Şunu da yerine oturtturalım. Bu arada bunun arkasında herhangi bir somun falan yok. Bunlar kendinden somunlu. Diş açmışlar yani. Gayet güzel oldu. İlk hatamızı halletmiş olduk burada. Bizden önce yapılan hatayı. Şunlar ikiye ayrılabiliyor. Şuradaki şu şekilde kastırarak yerinden çıkartıyoruz. Bu herhangi bir cıvatalı falan değil. Şöyle şu şekilde düz kısmıyla şuradan kastırarak yerinden çıkarıyorsunuz. 4 tane bağlantısı var. Bunu ikiye ayırabiliyorsunuz. Daha detaylı temizlik yapmak isterseniz böyle bir şey yapabilirsiniz. Ama benim tavsiyem komple dağıtmamanız. Çünkü toplamakta zorlanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi fan motoru çalışma mantığı bu. Şimdi biz bunu temizledik. Mantığı bu. Şimdi içini temizleyeceğiz. Temizlemeyi göstermeme gerek yok. Pörçesi buradan sıkacaksınız. İçine suyla yıkayacaksınız. Buralarda WD-40 ile yağlayacaksınız. Sorunuz çözülür. Devam ederse bu motoru değiştirmeniz gerekir. Marka ve modelinizi internetten fan motoru olarak Google'dan aratırsanız muhtemelen sıfır parçalarını bulacaksınız. Ben 150 TL'ye bu parçayı buldum ama bu parça sağlam olduğu için ben bunu değiştirmeyeceğim. Protostata bakacağız. Hava protostatına bakacağız. Umarım onda herhangi bir sorun yoktur. Fanımız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Yerine takar deneriz de. Şöyle gayet güzel çalışıyor. Herhangi bir bakır sargı kopması falan da yok. Bunu yerine montajını yapacağız şimdi. Daha sonra sırasıyla adımları devam edeceğiz. Fan motorumuzu yerine takıyoruz. Sağlıklı bir şekilde yerine oturdu. Şuradaki hortumu takacağız. Bu hortum önemli. Eğer bunu yerine takmazsanız şöyle göstereyim. Bakın şu hortumu buraya takmazsanız hava akış fan motoruna hava prostatının arasındaki hortum, şöyle göstereyim. Bakın orada da altta var. Yani buraya küçük bir hava göndererek, hani biraz önce söylemiştim ya, fan motorun çalışını algılayıp kombiyi çalıştırıyor. Buradan da bu bağlantıyı yapmazsanız kombiyi çalıştıramazsınız. Şimdi şu elektrik bağlantısını yapalım. Fan motorunu temizleyip yerine taktık. Şu anda gürültüyü engelledik ama sorunumuz artısını, eksisini, topraklamasını bağladık. Hatta şuraya bir izolabant sararız. Şu da peteklerdeki ısıyı algılayan ısı sensörü. Şu gördüğünüz. Şimdi bir deneyelim bakalım çalışacak mı?
Maalesef çalışmadı. Muhtemelen prostattan diye düşünüyorum. Hava prostatından. Ama multimetre ile bir ölçüm yapacağız. Şimdi multimetreyi getireyim ben. Bununla bir deneyelim bakalım. Umarım multimetremiz de çalışıyor olarak gözüküyordur ya da belki de içinde takılmıştır. Doğrudan bir elektrik vererek çalıştırma ihtimalimiz olabilir. Şimdi onu deneyelim bakalım. Evet, multimetremizi getirdik. Multimetremizin bağlantısını yapalım hemen. Bu arada multimetrenin paket açılımı kanalımızda var. Kullanmayı bilmiyorsanız bununla ilgili de bir videomuz, 40 dakikalık videomuz mevcut. Tüm detaylarını anlattık multimetremizin. Multimetremizin şöyle göstereyim. Buzzer ve diyot bölümünü alacağız. Çalıştırdığımızda bize sadece ses vermesini istiyoruz. Kabloları da uçlarına bağlayacağız. Zaten biz bu sesi duymak istiyoruz. Bütün amacımız bu. Şunu yerinden çıkartacağım. Parçanın değişimi ve montajı çok basit. Arıza bu cihazdansa rahatlıkla anlayacağız. Şimdi normalde bir ses vermeyecek. Biz kombi çalıştırdığımızda bu sesi alacağız. Bakın bağlantısını şöyle yaptım. Multimetremiz burada. Bağlantı şeklimiz de burada. Bağladık. Artı eksi sağ sol fark etmiyor. Sonuçta buradan bir ses alacağız. Bütün mantalitemiz bu. Şu bağlantı şemasını da göstereyim multimetremizde. Ayarlarına bakın. Bağlantı şemamız da bu. Sadece bip sesi alacağız buradan. Bütün amacımız bu. Şimdi kombiyi açacağız. Doğalgaz açmamıza gerek yok. Doğalgaz kapalı kalsın. Buradan bu sesi duymak istiyoruz biz. Amacımız bu. Şuradan açıyorum. Sesi dikkatlice dinleyelim. Evet. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Şu anda çalışmayacak. Yanma odasında da herhangi bir yanma olmayacak. Şu anda çünkü anakarta sinyal göndermediği için elektriklerini söktük ya. Bu böyle direkt çalışacak. Herhangi bir tepkim olmayacak. Bakın sustu. Yani protostatımızın çalışıp çalışmadığını bu şekilde anlayabiliriz. Tekrardan yapalım. Bakın şuradan bağlantısını. Multimetreyi de şuradan görün. Multimetrenin kablosunu şöyle göstereyim. Her şey şeffaf. Şöyle bu şekilde ayarladım. Şimdi açıyorum. Sesi dikkatlice dinleyelim.
Evet. Yanma odasına bakıyoruz. Yanma odasında herhangi bir sorun, yanma yok. Evet. Sesi kesti. Tekrardan şöyle yolu göstereyim. Evet. Şöyle gittik. Geldik. Şimdi protestatımız çalıştı. Fanımız çok gürültülü çalışıyordu. Ben zaten bunun storiesini atmıştım. Onu da buraya koyacağım eski halini. Şimdi şu kabloyu gördüğünüz gibi şuradaki gazı yukarıdaki borudan dışarıya atan pervane inanılmaz gürültülü çalışıyor. Sökeceğim ve yerine bağlayacağım. Sonra yanma odasında bakacağız. Herhangi bir değişiklik olacak mı? Protestatımız çalıştı. Bu takılmış da olabilir. Yani hani ilk zaman çalışmıyor olabilir. Sonradan çalışmış da olabilir. Onu bilemiyorum şu anda. Ben bağlantısını yapıyorum. Daha sonra da deneyeceğiz. Evet. Sorunumuz neydi? Sorunumuz fan direkt çalışıyordu. Çok gürültülü çalışıyordu. Kombimizde ateşleme yoktu. Yani sadece fan çalışıyordu. Kombimiz çalışmıyordu tabii bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi test aşamasına geldi. Umarım sorun çözülmüştür. Şimdi şuradan gazı açıyorum. Zaten gazımız açıkmış. Şartelimizi kaldıralım. Şimdi kombimizin çalışmasını bekleyelim. Evet. Görebiliyor musunuz? Bak şöyle de gösterebilirim ben. Bakın. Ben şöyle görüyorum ama. Heh. Gördünüz mü? Metal var orada, görünmüyor ama. Şu anda yanma odamızdaki alev yanmaya başladı. Şöyle. Evet, şöyle görünüyor. Şu anda gördüğünüz gibi fan motorumuzdaki ses de gitti. Protestatımız da sağlam bir şekilde çalışıyor. Testini de yapmış olduk. Bağlantısını yaptık. Şuraya bir izolavant sardık. Kombimizin arızasını kendimiz evde sorunu çözdük. Şu anda stabil, sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şöyle kartına da bakalım. Su barına da bakacağız tabii de. Evet. Yani bu 1,5'larda falan olsa iyi olur aslında. Biraz su boşaltabiliriz. Belki kendi boşaltır, bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Şu an sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şöyle demir dökümün Şöyle Kalisto markası bir kombi. Şimdi biraz gürültülü çalışıyor şu anda. Çünkü yan kapakları falan açık. Biz bunları taktıktan sonra tekrardan bir daha video çekeriz.
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.
Montajını sağlıklı bir şekilde yaptık. Gayet de sessiz ve stabil çalıştı. Herhangi bir arızaya geçmedi. Biz multimetre ile elektrik verdik. Muhtemelen reset atmış olabiliriz. Ya da yerinden salladık. Çünkü onların içerisinde küçük bir valf gibi bir şey var. Belki takılmış olabilir, bilmiyorum. Hava prostatımız çalışmaya başladı. Çünkü fanımız doğrudan çalışıyordu. Onu zaten ben videosunu çektim, storiesini atmıştım. Onu da zaten göreceksiniz. Videonun en başında sorunu göreceksiniz. Daha sonra videonun devamını göreceksiniz. Evet, umarım bu videom faydalı olmuştur. Yani bu tarz sorunları olan arkadaşlarınız varsa sistem aslında birçok kombilerde aynı. Yani söylediğim gibi hava prostatının amacı yanma odasındaki o yanmış olan gazı, pis gazı dışarıya atmasını sağlayan fan motorunu kontrol edebilen bir aparat aslında. Çünkü o hortum içerisindeki dönen basınçlı havayla protostata bilgi gönderiyor. Protostat da kablo vasıtasıyla anakarta bilgi gönderiyor. Çalıştığını söylüyor. Yani o hortumu yerinden çıkartırsanız kombinizi asla çalıştıramazsınız. Ya da bu fan motorunu değiştireceksiniz. Lütfen dikkat edin. Yani bağlantı artı eksi topraklama ve hortumdan ibaret fan motoru değişiminde. Değiştirmeden önce fotoğrafınızı alın. Eğer herhangi bir teknik bilginiz yoksa kesinlikle bu işlere girmeyin. Teknik servis çağırın. Teknik servis çağırdığınızda da sorunun neyden kaynaklandığını bildiğiniz için size çok fazla bir sorun çıkartmayacaktır ya da başka yerlere sizi yönlendirmeyecektir ekonomiksel açıdan. Kombinize farklı arızalarınız varsa Fatih Bank denilen bir abimiz var. Gidip oradan videolarını izleyip kendinize bilgi edinebilirsiniz. O bu konularda birçok videoya sahip, birçok farklı modelin videosuna sahip. Onu da buradan söyleyelim. Ona da teşekkür edelim. Çok sağ olsun. Bu bilgiyi kendisinden aldık. Tabii biz de detaylı araştırmamızı yaptık. Kombimiz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Özellikle tüm dünyayı kasıp kavuran bu virüs illetinden dolayı insanlar evlerindeki Arızalı olan cihazları teknik servise göndermek ya da evine teknik servis çağırma konusunda sıkıntılı olabiliyorlar. Gayet normal çünkü kimse virüs kapmak istemez. Dolayısıyla özellikle bu soğuk aylarda kombide çok gereksinim duyduğumuz bir dönem. Petek çalıştırıyoruz biliyorsunuz ısıtmak için. Sıcak su sürekli elimizin altında olmak zorunda. Çünkü artık bu alışkanlık hale gelmiş. Kombi bizim için vazgeçilmez bir şey, kıymetini bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla yıllık bakımlarını kesinlikle aksatmayın. Biz aslında bakımlarını hiç yaptırmıyoruz yani açıkçası. Kombi bakımı denilen bir kültürümüz nedense Türk halkı olarak bizde yok. Bu çok önemli. Yarı yolda kalmamak için önceden kombi bakımınızı yaptırıp belki gelen ustanın yapmadan önceki arızaları sesiyle ya da test yaparak anlayıp size önceden bilgi vermesi ve siz bu arıza yapmadan önce değiştirmenize sizin için ayrı bir avantaj olacaktır. Biliyorsunuz kombilerde oldukça pahalılar. Özellikle gelişen dünyada gelişen kombi teknolojileriyle fiyatlar oldukça artmış durumda. Elimizdeki cihazların kıymetini bilelim. Yıllık bakımlarını yaptıralım ve elimizden geldiği kadarıyla bunları stabil, düzgün, sorunsuz çalıştırmaya çalışalım. Çok fazla konuştum. Umarım faydalı olmuş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you.